Türkiye'nin yedi yüz on milyar metreküplük doğalgaz keşfiyle birlikte doğalgaz ithalatı da yüzde otuz oranında düşecek. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ekiplerinin çalışmaları hem denizde hem de karada büyük bir fedakarlıkla devam ediyor. on bine yakın kişinin ter döktüğü Sakarya Gaz Sahası projesinde sona doğru yaklaşılıyor. Bu kapsamda Karadeniz gazını Filyos Doğalgaz İşleme Tesisi'nden alıp ulusal sisteme aktaracak ölçüm istasyonu ve otuz altı kilometrelik boru hattı BOTAŞ tarafından zamanında tamamlandı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, sosyal medya hesabından Karadeniz gazı ile ilgili önemli gelişmeyi duyurdu. Bakan Dönmez paylaşımında, "Gerçekler gün gibi ortadayken güneş balçıkla sıvanmaz. İşte Karadeniz gazını evlerimize getirecek boru hattı" ifadelerini kullandı. Yerli gaz, denizin yüz yetmiş kilometre açığından özel borularla Filyos Doğalgaz İşleme Tesisi'ne geldikten sonra burada bir takım işlemlere tabi tutulacak. Buradaki işlemler T P A O tarafından yürütülecek. Ardından Karadeniz gazı ulusal sisteme bağlanmak için BOTAŞ'a iletilecek. BOTAŞ'ta test edilecek gaz sonrasında da evlere teslim edilmek üzere boru hattına iletilecek. Karadeniz'in coğrafi yapısından kaynaklı olarak dereler ve dağlar boru hattı seriminde zorluk olarak göze çarpsa da bu alanda yeterince tecrübe ve birikime sahip BOTAŞ projeyi sorunsuz olarak bitirdi. Yerli gazı ulusal sisteme bağlamak için ilk etapta otuz altı kilometrelik boru hattı seriminde ekipler özel geçiş uygulamalarını devreye aldı. Dünyada ilk defa otomatik kaynak makinesi bu kadar kısa bir hat için kullanıldı. Maliyetinden dolayı daha çok uzun hatlarda tercih edilen otomatik kaynak makinesi sıfır hata için bu projede yer aldı. Proje kapsamında yol, dere, enerji nakil hatları gibi seksen yedi noktada özel geçiş uygulaması yapıldı. Bu uygulama toplam boru hattının yüzde onunu oluşturdu.